Evet.
İstanbul'da şimdi İstanbul'da şiddetli hissedildiği için İstanbul'un da böyle bir endişesi var elbette. Ama biz tabii o sarsıntılarda hep aklımıza hem beklenen büyük İstanbul depremi geliyor ama bir yandan da bir durumun güvensizliğini yaşıyoruz.
Hayır. Bakın beklenen Büyük
Biz yaşadığımız alana güvenmiyoruz.
İstanbul depremini kafanızdan çıkarın. Onu çıkarmadıkça hep yanlış bir öyle altındasınız. Size anlatıyorum. 23 Nisan'da bir adam çıkmış. Demiş ki Silivri ile Kumburgaz arasında 30 kilometre fay var. O kırıldı. Onun dışında onun devamında Silivri içinde var. Bu adam size 20 yıldan beri Silivri'den başlayıp Kumburgaz'da Çekmece kadar gelen bir fay var 40 kilometrede. Bu 6,5 deprem yapar. Ama bunun 6.2'lik yapıldı. Geri kalan 6'lık kesimi Silivri Çukuru içinde diyor. Başka da bir fay yok diyor. Tam tarif ettiğim yerlerde oluyor depremler. Ya bunu onlara göre avcıların kırması lazım. Onlara göre adalar kırması lazım. Ama diyorum ki yani 100 defa söylüyorum. Bu fayın Silivri'de kırılmayan bölümü var. Onun üzerinde deprem var. Ya bunu demeniz lazım ki hakikaten bunu da gene bildin ya. Yani adalara doğru giden bir kol yok. O yüzden Büyük İstanbul depremi diye bir şey yok. Ama oradan o korku öyle gelmiş ki buradaki olayı bile aynı anlattığım olayı alıp Büyük İstanbul depremi diye yorumlanabiliyor. Gazeteciler de öyle. Eğer gazeteciysen bu anlattıklarımı üste koy, dinle, ne kadar haklı olduğumu anlayacaksın.
Peki Şener Hocam, bunu aldım zaten, önümüze koyduk.
Evet, teşekkür ederim.
Sadece önümüzde hani sarsıntılar devam edecek mi yine bu depreme bağlı?
Eder sarsıntılar diyorum ya, eder.
En azından panik olmaması adına önden bir yorumlarınız var mıdır?
Eğer bak şöyle söyleyeyim. Beşlik depremler devam ederse bir tane altılık deprem gelir, 6.2'lik gelir. Ama dörtlük, üçlük onlar bunun uyduları.
Hı hı.
Yani gezegenler gibi bu kırıldıktan sonra etrafında küçük küçük kırılmayan kesimler var. Onlar kırılıyor ama o ana kırılma alanı değil.
Evet.
Evet.
Çok teşekkür ederim Şener Hocam.
Ben teşekkür ederim.
Profesör Doktor Şener Üşümezsoy en azından bir kez daha altını kalın kalın çizdi. Dedi ki beklenen büyük İstanbul depremini unutun.